Bugün İslam inancının hem çok temel hem de belki en çok merak edilen konularından birine, ahiret ve kıyamete odaklanıyoruz. Elimizdeki kaynaklar, yani Kur'an, hadisler, güvenilir eserler bu büyük konuyu anlamamıza yardımcı oluyor. Bizim amacımız da buradaki en vurucu noktaları sizin için derlemek.
Evet, ahiret inancı İslam'da sadece bir son değil aslında. Aynı zamanda ilahi adaletin tam olarak işleyeceği, her şeyin karşılığının bulunacağı sonsuz bir başlangıç. Yani dünya hayatı geçici, asıl kalıcı yurt ahiret. Bu fikir tam merkezde duruyor.
O zaman hemen saat ile başlayalım, yani kıyametin anı. Geleceği kesin deniyor ama vakti gizli tutulmuş. Bunun özel bir sebebi, bir hikmeti var mıdır sizce?
Yani bir yandan Allah'ın rahmetine ümit bağlıyor, reca hali, diğer yandan adaletinden de bir çekince duyuyor, havf. Bu ikisi arasında dengeli bir yaşam sürmeye yönlendiriyor. Bu da ahiret inancını böyle statik bir bilgi olmaktan çıkarıp hayatı şekillendiren dinamik bir güce dönüştürüyor aslında.
Anladım. Peki kıyametten önce olacak bazı alametler var değil mi? Küçük ve büyük diye ayrılıyorlar. Küçük alametler daha çok toplumsal değişimlerle mi alakalı?
Evet, genelde öyle. Mesela bilginin azalması, cehaletin artması, ahlaki değerlerin zayıflaması, adaletsizliklerin çoğalması gibi. Daha çok sosyal ve ahlaki bozulmalar bunlar. Büyük alametlerse çok daha farklı. Evrensel düzeni sarsacak, daha olağanüstü kozmik olaylar. Genellikle 10 tane temel büyük alametten bahsedilir kaynaklarda.
Bunlardan en çok dikkat çekenler hangileri? Belki Deccal'in ortaya çıkışı ya da Hazreti İsa'nın tekrar gelişi gibi mi?
Aynen öyle. Deccal. Mesela ilahlık iddiasıyla ortaya çıkacak ve insanlık için çok büyük bir imtihan figürü olarak tanımlanıyor. Ona karşı da adaletle hükmetmesi beklenen Hazreti İsa'nın yeryüzüne ineceği ve Deccal'i onun fitnesini etkisiz hale getireceği belirtiliyor. Tabii başka alametler de var. Mesela Yecüc ve Mecüc var. Büyük bir bozgunculuk çıkaracaklar. Güneşin batıdan doğması.
Evet, o çok çarpıcı. Tövbe kapısının kapanmasıyla ilgili sanırım.
Doğru. O olayla birlikte tövbe kapısının kapandığına inanılıyor. Sonra dünyayı kaplayacak bir duman, yani duhan var. Yerden çıkıp konuşacak bir canlı, dabbe. Bir de dünyanın farklı yerlerinde üç büyük yer çöküntüsü. Bunlar hep büyük alametler.
Bu büyük alametler gerçekleştikten sonra sıra asıl olaya, kıyametin kopmasına geliyor. Bu sura üflenmesiyle mi başlıyor?
Evet, İsrafil aleyhisselamın sura ilk üflemesiyle, yani nefha-i sak ile Allah'ın diledikleri hariç evrendeki tüm canlılık sona eriyor.
Büyük bir kozmik yıkım başlıyor. Kur'an'da da çok dehşet verici tasvirler var bununla ilgili. İşte göklerin yarılması, yıldızların dökülmesi, dağların böyle pamuk gibi atılması, denizlerin kaynaması.
Korkunç gerçekten. Peki ölümle bu kıyamet anı arasında bir ara dönem var mı? Hani berzah deniyor, kabir hayatı.
Evet, berzah alemi. Ahiretin ilk durağı aslında orası. Kişi defnedildikten sonra Münker ve Nekir adlı melekler geliyor ve sorgulama başlıyor. İşte Rabbin kim, peygamberin kim, dinin ne gibi temel sorular soruluyor. Verilen cevaplara göre de kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukur oluyor. Yani berzah, ruhun bedenden ayrıldıktan sonra amelleriyle ilk yüzleştiği bir geçiş dönemi diyebiliriz. Mahşerdeki büyük hesaptan önce bir ön hazırlık gibi.
Anlıyorum. Sonra sura ikinci kez üfleniyor ve herkes yeniden diriliyor. Mahşer meydanında o büyük toplanma. O an nasıl tasvir ediliyor?
İnsanların ilk yaratıldıkları gibi çıplak, yalınayak ve sünnetsiz olarak diriltilecekleri anlatılıyor. Mahşer denilen o devasa alanda toplanılıyor. Güneşin çok yaklaştığı, herkesin dünyadaki amellerine göre kendi terine battığı, gerçekten çok zorlu bir bekleyiş süreci tasvir ediliyor. Ama tabii o zorlu günde Allah'ın arşının gölgesinde korunacak 7 özel grup insandan da bahsediliyor.
Ve hesap günü. Herkesin amel defteri önüne geliyor, ameller tartılıyor, mizan terazisi.
Aynen öyle. Her bireye dünyada yaptığı her şeyi içeren amel defteri sunuluyor. Sağından alanlar ashabul yemin, kurtuluşa erenler oluyor. Solundan veya arkasından alanlar ise ashab-ı şimal, onlar hüsrana uğruyor. Ardından mizan adı verilen ilahi terazide en küçük iyilik ve kötülükler bile zerre kadar olsa bile tartılıyor. Hatta insanın kendi organlarının bile şahitlik yapacağı bir sorgulama. Özellikle insanlar arasındaki haklar, yani kul hakları çok hassas bir şekilde ele alınıyor orada.
Hesaplaşmadan sonra da cehennemin üzerine kurulan o meşhur Sırat Köprüsü var, değil mi?
Evet, Sırat Köprüsü. Hadislerde kıldan ince, kılıçtan keskin diye anlatılır. Herkes oradan geçmeye çalışacak. Müminler imanları ve amelleri oranında kendilerine verilen bir nur eşliğinde farklı hızlarda geçiyorlar. Kimi şimşek gibi, kimi koşan at gibi. İnkarcılar ve münafıklar ise bu köprüyü geçemeyip ayakları kayıp cehenneme düşüyorlar. Tabii bu aşamada başka şeyler de var. Şefaat mesela. Allah'ın izniyle peygamberlerin, şehitlerin, salih kulların, diğer müminler için aracılık etmesi. Bir de Peygamber Efendimizin havuzu var, Havz-ı Kevser. Oradan içenlerin bir daha asla susamayacağı söylenir. Bunlar da rahmet tecellileri o zorlu günde.
Ve yolculuğun sonunda da iki ebedi mekan var, cennet ve cehennem.
Kaynaklar buraları nasıl anlatıyor?
Cehennem, Allah korusun, inkarcıların ve günahkarların cezalandırılacağı bir yer. Yakıtı insanlar ve taşlar olan bir ateş, kaynar sular, irinler, zakkum gibi acı ve yakıcı yiyecekler. Hem fiziksel hem de ruhsal bir azap yeri olarak tasvir ediliyor. Cennet ise tam tersi. Müminler için hazırlanmış, altlarından ırmaklar akan bahçeler, muhteşem köşkler, hayal bile edilemeyecek nimetler. Kederin, yorgunluğun, korkunun olmadığı sonsuz bir mutluluk yurdu. Oradaki en büyük mükafatın da Yüce Allah'ın cemalini görmek, yani rüyetullah olduğuna inanılır.
Bütün bu ahiret ve kıyamet anlatısı, yani bu detaylı tablo, insanın hayatına ve varoluşuna nasıl bir bakış açısı katıyor? Sadece bir ödül ceza sistemi demek yeterli mi sizce?
Yok, bence bundan çok daha derin anlamları var. İnsanın içindeki o adalet arayışına, hayatın nihai anlamına, sonsuzluk özlemine cevaplar sunuyor bir yerde. Kişinin kendi eylemlerinden sorumlu olduğu fikrini temel alıyor. Bu da dünyadaki zorluklar, adaletsizlikler karşısında bir umut, bir teselli kaynağı olabiliyor. Aynı zamanda her eylemin bir gün hesabının verileceği bilinci hem sosyal adaleti hem de bireysel sorumluluk duygusunu güçlendiren çok önemli bir etken.
Peki son olarak şunu düşünelim. Böylesine ayrıntılı, neredeyse bir yol haritası gibi sunulan bir gelecek tablosuna inanmak, bugünkü anlık tercihlerimizi, ahlaki pusulamızı, yani nelere öncelik verdiğimizi nasıl etkileyebilir sizce? Bu ahiret farkındalığı, gündelik hayatın koşturmacası içinde ne kadar somut, ne kadar pratik bir karşılık bulabilir? Bu da dinleyicilerimizin üzerinde düşüneceği bir soru olsun belki de.